Kur'an'a göre sabır nasıl olur hocam? Sabır gösterirken nasıl davranmamız gerekir Şeyma? E, sabrı tahammüle çevirmemek lazım. Şimdi sabır öbür türlü eziyet olur. E, tahammül var. Tahammül mesela adam gerilir falan sonra. Sabır derken böyle dişleri birbirine geçerek, kaslar yani Allah'a tevekkülle hoşnutluk içinde Allah yaratıyorsa hayır vardır deyip e, sıkıntı, ızdırap çekmeden beklemek. Yani öbür türlü tahammül vardır. O zor, Allah vermez. Adamın her yeri kasılır. Sinirleri kasılır. Efendim, kafası gider yani. Tabii bu düşünerek elde edilir. Yani birdenbire elde edilmez. Yani böyle olsun demeyle olmaz. Araştırmak, incelemek, Allah'ın sanatını bilmek, Allah'a kendini bırakmak gerekiyor. Ee, bu herkesin yapabildiği bir şey değil. Yani büyük bir nimettir. Ee, sabırlılardan olmak.
Evet.
Sabırlılar. Onlar ayrı bir topluluktur. Sabırlılar diye. Şeyh Nazım Hocam diyor ya, Allah sizi diyor sabırlılardan.
Evet. Yazılmıştı.
Değil mi?
İnşallah.
Evet.
Daha da ötesi Lazlardan yazılmış.
Evet, razılılardan.
Evet, maşallah. Sizin için. Evet.
Ne şeker insan ya. Allah gani gani rahmet etsin. Cennet kuzusu maşallah. Şeyh Mehmet Efendi çok değerlidir oğlu, evladı. Şeyh Ahmet Yasin Hoca çok değerlidir. Çok şekerdir.
Ayette Allah sabredenleri sever diye geçiyor.
Evet inşallah.